14 Temmuz'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda 6.30 ile 12.30 arasında 6 saat Hakan Fidan'la Hulusi Akar ne konuştu? Benim iddiam değil, FETÖ iddianamesinde yazıyor.
4-4.30 civarında eniştemden bir telefon aldım. Ve bu telefonda dedi, İstanbul'da bazı sıkıntılar vardı. Hemen MİT Müsteşarımızı aradım. Ulaşamadım. Genelkurmay Başkanımızı aradım, ulaşamadım.
Yani Genelkurmay Başkanı'na da, efendim, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na da sordum. Ama tatmin edici bir cevap alamadım.
Alo.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar. Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisinde
Nasıl? Şu andaki süreç içerisinde normal zamanlarda yapamayacağımız birçok şeyi hamdolsun yapabilme imkanına, yapabilme gücüne sahip. Bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu. Bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.